Efendim? İyiyim. Senden ne haber? Nasılsın?
Biraz git, çok sıkıştım, daraldım.
Ay gidemem, sen git. Alo.
Valla ne yapalım?
Ha canım.
Bir yere gidiyoruz.
Niye?
İşimiz var.
Ne oldu?
Yok ya. Sonra görüşürüz.
Ha, <laughs> tamam.
Tamam, şimdi müsait değilim. Hoşça kal. Bay bay.
Ne yapayım işte. Yok öyle değil.
Allah.
Sen
Ya da ben. Ya. Alo. Alo. Efendim. Ben kim? Mehmet abi? Allah Allah. Hayırdır, ne oldu? Neyi? Ama aşk olsun yani. Ben kapatıyorum telefonu çok. Mehmet abi sesini yükseltme, ne kaç para yani? Ay tam evet ama yani albüm de yolda biliyorsun, ödeyeceğim. Aşk olsun. Aşk. Tamam 3 aydır ödeyemiyorum da yani açma oturalım bir iki ekmek yani. Bakkal arıyor, bakkal. Yok anneme ben size ay. Ay şimdi yemin ediyorum ağlayacağım.
Ağlama kızım, niye ağlayacaksın?
Adam arıyor beni, bakkal arıyor.
Arasın.
Cips kola, cips kola oraya kadar ben mi çalışacağım sadece bu bakkalın parasını şey yapacağım, ödeyeceğim.
Of, benim kızım mı çalışacak hep? Biraz da sen çalış.
Ben mi çalışacağım? Ne demek ben çalışacağım ya? Allah.
Ne demek ben çalışacağım? Hep ben mi çalışacağım? Biraz da sen çalışacaksın.
Yeri geldi mi küçük diyorsunuz ama.
Bana bak, anan mı çalışacak? Sen çalışacaksın, terbiyesiz.
E sen çalışıyorsun ya, ne gerek var ben de çalışıyorum.
O ne demek o zaman? Bana bak. Ay anne çok sinirleniyorum.
Kızım biraz ablana destek çıksana.
Ya ne yapayım ben ona destek? O bana çok mu destek çıktı sanki?
Beni delirtme bir saniye.
Sen beni delirtiyorsun. Sen delisin zaten.
Bu konuyu konuş.
Benim delirtmeme gerek yok yani.
Senin kafanda bunu Bak kişiliğimden çıkıyorum.
Patlat, patlat.
Kişiliğimden çıkıyorum. Bir dakika. Efendim. Merhaba. Aa, tanımam mı Sabah Hanım? Sabah Tümer. Aa. <laughs> Nasılsınız? Çok estağfurullah, estağfurullah. Evet.
Evet. Ay kusura bakmayın, gülüşten şeye geçemedim. Ha. Aa, gurur duyarım. Tabii. Programınız hangi kanalda? Tamam. En çok teşekkür. Aa! <laughs> Çok şey yap. Tamam, çok öpüyorum. Ah bizden. Kırıştım ayol 2 dakika ya. Diyor ki Saba Tümer ki.
Sabah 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 sayan.
Sabah Sayan yok ayol, o değil. O sabah şey mi kız, Faik'le Sabah mı?
Ay ben nereden bileceğim be aa.
Şişko. Bir şeyi bil, bu bir şey bilmiyor.
Ablana cevap verme, sen gitme biraz zayıfla, öküz gibi oldun.
Yiyor, içiyor.
Annem de ablam da kiloma çok takıklar. Ama ben kendimle çok barışık bir insanım. Ben sadece onlardan nefret ediyorum. Ay ne zararı var benim kilolarımın size, ben anlamıyorum ki.
Nasıl ne zararı var? Bakkala borcu yapan sensin, beni burada sıkıştıran onu bırak. Faik'le Sabah. Ay kim bu Sabah Sayan kadının?
Delireceğim ya. Bak beni germeyin ne olursunuz ya. Meditasyona gideceğim ben zaten bugün.
Ne meditasyonuymuş ya. Ne işin var senin? Tıknaz.
Aman geldik mi Bahar Korçan'a, burada mı?
Sabret kızım, geldik Bahar Koçan'a. Çizgisini ve kreasyonlarını en çok beğendiğim modacı Bahar Koçan'dır. Tabii ki kızım ona götürecektim, başkasına değil.
Ne oldu?
Açılmıyor ya.
Ay gene mi açıl? Ercan açılmıyor mu bu kapılar? Yine bozuldu bunun kilidi.
O taraf da mı açılmıyor?
Ercan bir şey yap. Ne yapacağız, gene önden ineceğiz hadi. Ay bir dakika anne, ittirme bir dakika, önce ben çıkayım. Böyle bir rezalet gerçek.
Ay! Ay üf, bir dakika ya. Ay ayakkabılarım.
Yani kimse görmeden yavaş. İyi ben.
Ay.
Ay buz gibi be. Of, perişan oldum haline bak.
Önden önden çıktı tabii.
İnceyim ben, arkadan da çıksam önce ben çıkacağım. Hadi nerede Bahar Korçan? Ay. Bahar Hanım. Yok mu kendi? Bahar Korçan'ın yeri değil mi? Nerede kendisi? Yok burada. Çok güzel. Bir şeyler dinleyeceğim. Kadın yok.
Cuk oturdu kızım.
Evet.
Çok şişman gösterdi.
Öyle mi?
Ay! Seni var ya!
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu benim parçaları çal... Verdin mi CD'yi? Anne konsantre olamıyorum lütfen. Benim şarkıları çalar mısınız? Mersi, bayıldım. Sen ya da ben ya da o, fark etmez. Acıyı içinde hapsetmez. Kalbim bir evren, tek aşk yeter mi? Çok mersi, iyi günler.
Ya geldim mağazaya 3-5 bir şey alırım gideriz zaten.
Birden kapı açıldı. Gençlik yıllarımdan beri hayran olduğum popçu Altan içeriye girdi.
Tan anne.
Tamam hadi arayayım.
Tan.
Hadi bay bay.
Tan.
Yok ben değil. Merhaba.
Nasılsın? Merhaba.
Teşekkür ederim siz.
Nasılsın? Çok iyi görünüyorsun.
Merhaba, iyi akşamlar.
Annem şurada, önemli değil.
Ah, memnun oldum.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Bayılıyorum çalışmalarına.
Çok teşekkür ederim.
Sen?
Ben de bayılıyorum yorgunluktan. Çok çalışıyorum. Doğru söylüyorsun.
Ay onu demiyorum. Benim çalışma şarkımı dinledin mi?
Hayır, çok özür dilerim.
Kalbim bir evren, tek aşk yeter mi?
Bu süre çok koşturmacı. Hemen dinleyeceğim.
Çok özel isimlerle düetler yaptım.
Mutlaka.
Sezen'den parça aldım, dinlemen lazım.
Zaten Sezen Aksu şarkısı varsa mükemmel olacak albüm.
Yok. Hayır, Sezen Aksu değil. Çünkü Sezen Aksu genelde klişe, yani artık bence modası geçti. Sezen Cumhur Önal'dan aldım.
Anladım. İşin rengi belli oldu. Çok başarılar dilerim.
Evet. Hayır, seni buldum bırakmam. Burada senin sana uygun hiçbir şey yok. Sana uygun düet yapalım.
Bizim paketleri... Oh.
Onu paketleri alırız, ben arabaya götüreceğim seni. Düet yapalım. Bana şarkı Yıldızlar da Kayar okuyalım birlikte.
Anladım. Akşam.
Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde.
Çok güzel. <laughs> Süper.
Teşekkür. Hadi gidiyoruz.
Ne yapsam acaba?
Kahve için. Sana kahve yapacağım.
Kimi arasam?
Yürü.
Yakın mı?
Şu araba.
Süper. Bana yardım etmeyin. Güzel. Maşallah. Süpersiniz.
Şaşırım ben şimdi gel.
Tamam. Siz herhalde artık eve doğru gidiyorsunuz. Bak, şunları bırakayım mı? Şöyle.
Gel gel.
Gerçekten
Ay Tancım kusura bakma ne olursun.
estağfurullah. Ben siz kusura bakmayın, kucağınızı rahat mısınız teyze?
Estağfurullah oğlum, rahatım
Annem için bir gurur,
Ben
rahat rahatım.
öyle değil mi anneciğim?
acaba takip etsem arabayla falan olmaz mı?
Hayır, hayır lütfen birlikte gideceğiz, sıcak bir ortam, ölümü ye.
Hay Allah.
Şöhretin o bütün vıcık vıcıklığı, sahteliği arabanın içinde döşemelerden akıyordu.
Kahve.
İnanılmaz.
Hı hı. Hı. Ay olmaz mı? Hepsine baktım. Hayatımda bu kadar gazete almamıştım eve. Ev gazete kar.
But if they do, it's like it's just really and such
Hepsinde varım. 2, 4, 6, 15. Nasıl? Hı. Ay yeminle aramızda bir şey yok.
definitely was surprised by the success, because when you do something, you're putting your heart and soul out there, your real life, and you don't know if people are going to they don't, then you know it kind of sucks.
Kız. <laughs> Güldürme ya. Yeni şey yaptırdım. Dudağımı kıpırdatamıyorum. Hı.
<laughs> But if they do, it's like it's just it was really surprising, and to have such great ratings.
Ya tipim değil. Gerçekten çok moral. Tamam. Tamam. Değil mi? Benim de dikkatimi çekti. Göğüs kafesim çok iyi görünüyor.
Efendim Ayselciğim. Hiç konuşmak istemiyoruz. Çok üzgünüz.
Ben niye mutsuz olayım, o mutsuz olsun vallahi.
Nasıl yaptılar, yakıştırdılar anlamıyorum. Yeminle söylüyorum, onlar sadece arkadaşlar.
Ya yok aralarında bir şey. Öyle bir şey olsa ben size söylemez miyim çocuklar? Evet, detoks, botoks falan yok öyle şeyler.
Tamam bebeğim, hadi bay bay. Şş. Bana bak Karpuz. Çık bu odadan. Çabuk.
Sen çık. Ben niye çıkıyorum?
Ne demek? Ben niye çıkıyorum? Odadan çık. Bugün benim yaşanmışlıklarımı şarkıya dökme zamanı. Çabuk.
Ya çıkmıyorum.
Çık, kimle konuşuyorsun sen?
Ya sana ne, arkadaşımla konuşuyorum.
Anne çok.
Tamam lütfen canım ya.
Yolda savunmasız giderken patlama flash flash. Devam etmem lazım. Git. Çık.
Gitmeyeceğim.
Anne ben bunu öldürürüm.
Efendim Altancığım. Bir saniye Altancığım. Altan arıyor seni.
Tan anne tan.